Herkese selamlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu videonun yatırım tavsiyesi içermediğini belirtelim ve haydi gelin başlayalım. Bugün Ethereum dünyasında devrim yaratan bir güncellemeden bahsedeceğiz ki Pectra güncellemesi olacak. Bu güncelleme sayesinde Ethereum'un hızı artacak, maliyetler düşecek ve kullanıcı deneyimi bambaşka bir seviyeye çıkacak. Şimdi gelin hep birlikte Pectra nedir, Ethereum nasıl değiştirecek, adım adım bunu inceleyelim. Öncelikle şu soruyla başlayalım. Pectra güncellemesi nedir? Ethereum'un son güncellemesi olan ve büyük güncellemesi olan bu Pectra, Prague ve Electra güncellemelerin birleşiminden oluşan Ethereum ağını çok daha verimli hale getiren bir yenilik. İçerisinde tam on bir farklı Ethereum iyileştirme önerisi yani E I P bulunuyor. Bu güncelleme Ethereum'u hem teknik açıdan güçlendirdi hem de kullanıcılar için işleri kolaylaştırdı. Zaten gördünüz arkadaşlar, iki bin dört yüzlü seviyelere Ethereum'da çok yaklaştık. Ve anlık fiyatlarına baktığımızda da şu an yatırımcılarını açıkçası mutlu edecek gibi gözüküyor. Gelin şimdi bu yeniliklerin en önemlisi olan akıllı hesapları yani E I P yetmiş yedi sıfır ikiyi konuşalım. Ethereum cüzdanlarınız artık sıradan cüzdanlardan çok daha fazlasını yapabilecek. Nasıl derseniz, örneğin artık işlemlerinizi tek tek yapmak zorunda değilsiniz. Birden fazla işlemi tek bir paket haline gönderebilmek mümkün. Bu ne demek derseniz daha az ücret, daha az karmaşa. Ayrıca gaz sponsorluğu özelliği sayesinde uygulamalar kullanıcıların işlem ücretlerini ödeyebiliyor. Diyelim ki Ethereum tabanlı bir oyun oynuyorsunuz. İşlemlerinizin ücretini oyun firması karşılayabiliyor. Bunun yanında alternatif kimlik doğrulama yöntemleri de hayatımıza giriyor. Artık işlemlerinizi parmak izi veya yüz tanıma gibi biyometrik yöntemlerle onaylayabilmek mümkün. Ayrıca günlük harcama limitleri koyup bütçenizi kolayca kontrol edebilmek mümkün. İşte bu yenilikler Ethereum kullanımını herkes için çok daha kolay ve güvenli hale getiriyor. Şimdi gelelim Ethereum ağının arka planda çalışan doğrulayıcılarına yani validatorlarına. Pectra güncellemesiyle validatorların maksimum stake limiti ciddi anlamda yükseldi. Eskiden bir doğrulayıcı en fazla otuz iki Ethereum yatırabilirken şimdi bu limit iki bin kırk sekiz Ethereum'a kadar çıktı. Bu neyi değiştiriyor derseniz büyük yatırımcılar artık daha az sayıda node yani düğüm ile daha fazla stake yapabilecek. Böylece ağda işlem onayları daha verimli ve daha hızlı gerçekleşebilecek. Ayrıca bu durum Ethereum'un daha stabil ve güçlü hale gelmesini de sağlıyor. Ve gelelim katman iki yani ikinci katman çözümlerine. Arbitrum, Optimism, Starknet gibi projeleri illaki duymuşsunuzdur. Bu projeler arkadaşlar Ethereum ağını daha hızlı ve daha ucuz hale getirmeye çalışıyor. İşte Pectra güncellemesi sayesinde bu Layer iki yani katman iki çözümlerinin performansı kat kat arttı. Blob veri denilen teknik bir terim var. Bu kapasitede iki katına çıkarıldı. Yani Ethereum ağı artık katman iki çözümleri için daha fazla veri taşıyabiliyor. Sonuç olarak işlem maliyetleri düşüyor, işlem hızları ciddi oranda artıyor. Artık Ethereum üzerinde çalışan uygulamalar daha ucuz, daha hızlı ve daha pratik. Pectra güncellemesi sadece bu yeniliklerle de kalmadı. E I P yetmiş sıfır iki sayesinde doğrulayıcıların çekim işlemleri daha kolay hale geldi. E I P altmış bir on ise validatorların Ethereum ağına katılma süresini yaklaşık olarak on üç dakikaya kadar indirdi. Bu, Yeni doğrulayıcıların daha çok hızlı şekilde sisteme dahil olması demek. E I P yetmiş altı doksan bir blob veri kapasitesini arttırdı. Bu da katman iki projelerinin maliyetlerini düşürdü. E I P yirmi beş otuz yedi sayesinde ise Ethereum ağında kriptografik işlemler daha ucuz hale geldi. Bu küçük görünen değişiklikler bile esasında Ethereum ağının daha hızlı, daha ucuz ve daha güvenli olmasını sağlıyor. Sonuçta kripto piyasasının en büyük ikinci coin'inden bahsediyoruz. Bunu sürdürebilmesi için yapması gereken şeyler de bir o kadar büyük olması gerekiyor. Tabii ki her büyük güncellemede olduğu gibi Pectra'nın da getirdiği bazı riskler var. Özellikle akıllı hesaplar sayesinde yeni güvenlik açıkları ortaya çıkabilir. Örneğin uygulamaların işlem sponsorluğu yapması ya da daha farklı kimlik doğrulama yöntemleri bazı kötü niyetli kişilerin bu sistemi suistimal etmesine yol açabilir. Bu nedenle Ethereum kullanıcıları olarak dikkatli olmak, güvenliğimizi üst seviyede tutmaya çalışmak çok önemli. Ve sonuç olarak Ethereum'un Pectra güncellemesi gerçekten Ethereum sistemini ileriye taşıyan çok büyük bir yenilik. Hem son kullanıcılar hem de geliştiriciler için önemli kolaylıklar sağlıyor. Bu gelişmeler Ethereum'un DeFi ve Web üç alanındaki liderliğini daha da güçlendirecek gibi görünüyor. Sonuç olarak arkadaşlar, kripto piyasası için gerçekten karşımıza çıkan çok mutluluk verici günlerde gözüküyoruz. üç trilyon doların üzerine aşmış bir kripto piyasası değerlemelerinden bahsediyoruz. Birçok coin'e baktığımızda son bir hafta içerisinde çok ciddi değerlemeler elde edildi. Ve bunun ilerleyen vadelerde de artarak ilerleme ihtimali gayet de olası bir durum. İşte bu tarz durumlarda ön satış projeleri gerçekten güzel kazançlar getirebilir. Tabi burada şuna dikkat etmekte de fayda var ki göz ardı edebileceğinizden fazlasını herhangi bir kripto paraya yatırmayı düşünecek olursanız büyük kayıplar da yaşayabilirsiniz. Fakat şu an baktığımızda güzel kazanç veren mutlu evredeyiz. Bu esnada arkadaşlar bu kadar Ethereum yeniliklerinden bahsetmişken size bir katman iki projesi olan Solaxy Coin'den bahsetmek istiyorum. Solaxy ön satış projesi esasında kendini Solana katman iki projesi olarak tanıtmaya çalışıyor. Solaxy kısa vadeli şekilde çok işlevsel bir coin olmayabilir arkadaşlar. Çünkü Solana'nın anlık T P S değeri, yani Transaction per Second, saniye başı aktarım hızı gerçekten yüksek. Fakat gelecekte ilerleyen vadelerde tıkanmalar eğer ki karşımıza çıkacak olursa işte böyle bir durum yaşanması halinde karşımıza güzel bir çözüm söz konusu olabilir. Ve Solaxy bir ön satış projesi olmasıyla beraber, işlevselliğiyle beraber bir meme coin arkadaşlar. Yani çok yönlü şekilde gelecekte güzel değerlemeler elde etmesi için gerekçeleri var gibi diyebiliriz. Ancak şunu unutmamakta da fayda var. Piyasada çok fazla meme coin'i var. Piyasada çok fazla ön satış var. Bu proje neden değerli olsun sorusunun cevabı olarak yurt dışındaki paylaşım yapıldığı yerlere bakmanız belki faydalı olabilir. Yani globalde birçok yerde bahsedilen ve otuz milyon dolardan fazla para toplamış bir projeden söz ediyoruz. Fakat kapanışta yine aynı şeyi belirtmek istiyorum ki arkadaşlar, kripto piyasasına yapacağımız yatırımlar ciddi düzeyde dalgalanmalar içerebilir. Bunların farkındalığıyla ilerlemek çok önemlidir. Ve bu coin'i eğer daha detaylı araştırmak isterseniz açıklamalar kısmına koyduğum güvenli adres üzerinden bu coin'i araştırabilirsiniz. Bunu diyerek videomuzu kapatıyorum dostlar. Daha da güzel kripto günlerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.